Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle yine okulistik videolarımızdan bir tane daha çekiyoruz.
Evet, konumuz ne?
Onluğa yuvarlama.
Onluğa yuvarlama arkadaşlar. Şimdi iki basamaklı sayılarımızı hep onluğa yuvarladık.
Evet.
Şimdi üç basamaklı sayılarda onluğa yuvarlama, yüzdeye yuvarlama nasıl oluyormuş? Bunlara bir onluğa yuvarlama ve yüzdeye yuvarlamayı öğreneceğiz.
Evet.
Bakalım nasıl oluyormuş. İlk başta okulistikten dinliyoruz arkadaşlar.
Evet. Dinleyelim.
En yakın onluğa ve yüzdeye yuvarlama. Deniz'le Ege geçen hafta çok heyecanlı bir kitaba başladılar. Her fırsatta kitap okuyorlar. Ama kitap bitmeden kitap hakkında konuşmayacaklar. Gelin onlara kulak verelim.
İyi ki dedem bize bu kitabı almış. Çok sevdim ben. Ben de çok sevdim. Bu kitabı bitirince devamını alacakmış dedem. Hem neden bize kitap bitmeden hakkında konuşmayacaksınız dedi ki? Dedemin bir bildiği vardır mutlaka. Kaç sayfa okudun sen? 121 sayfa okudum. Kitap 365 sayfa olduğuna göre geriye kaç sayfa kalmış?
Deniz'in bu sorusuna nasıl kolayca yanıt bulacağını biliyorum. Günlük hayatımızda sık sık sayılarla uğraşırız. Alışveriş yaparken, tahmini ölçülerde, sayıların olduğu her yerde bazen hızlıca hesap yapmamız gerekir. Kağıt kalem kullanmadan yaklaşık sonucu bulmak için yuvarlama yaparız. Hadi, hadi sınıfa. Sayıları yuvarlamayı öğreneceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz.
Evet.
Geçen yıl iki basamaklı sayıları yakın onluğa yuvarlamayı öğrenmiştiniz. Kimler hatırlıyor bakalım?
Biz hatırlıyoruz.
Evet.
67 sayısını yakın onluğa yuvarlayabilir misin Deniz?
Evet. Azra, ben de sana sorayım. O Deniz'e sordu, ben de sana sorayım. Azra, 67 sayısını kaç sayısına yuvarlarız?
Neden?
Geçen sene öğrenmiştin.
Neydi acaba? 70 mi?
Evet, 67 sayısı 70'e yuvarlanıyor.
Evet.
67 sayısını sayı doğrusunda önceki ve sonraki onluğu ile gösterelim.
Sen hala sayı doğrusu mu kullanıyorsun?
67 sayısı 60 ile 70 arasındadır.
Oho!
İşte yeri tam burası. Önceki onluk olan 60'a daha uzak, sonraki onluk olan 70'e daha yakın. O halde 67'yi 70'e yuvarlarız.
Bu da pratik bir çözüm.
Aferin Deniz. Ben size yuvarlamayla ilgili bir kural öğretmiştim. Kim hatırlatacak bize? Ben. Ege, söyleyebilir misin?
Yuvarlayacağımız sayının birler basamağındaki sayısına bakarız. Eğer birler basamağındaki sayı 5'ten küçükse önceki onluğa, 5 ve 5'ten büyükse büyük onluğa yuvarlarız.
Evet arkadaşlar, bu önemli. Bunu mutlaka defterinize not edin veya bir kağıdınıza mutlaka aklınızda tutmanız gereken en güzel not bu not arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet.
İkili sayılarda örneğin 67. Daima birliğe bakıyoruz arkadaşlar. Birlikteki sayımız 67 sayısında mesela 7 sayısı. Birlikte hangi sayımız var birler basamağında? 7 sayımız var.
Evet.
Ve 7 5'ten büyük müdür Azra?
Büyüktür.
Büyüktür. Büyük olanlar bir sonrakine, yani 67 sayısından büyük olan onlar, yani 70'e yuvarlanıyor arkadaşlar. O yüzden birler basamağı bizim için çok önemli. Örneğin 63 sayısına bakalım. 63 sayısını hangi sayıya yuvarlarız? Hemen birler basamağındaki sayısına bakıyoruz. 63 sayısının birler basamağında hangi sayı var?
Nasıl ya?
63'ün. 63 sayısının birler basamağındaki sayı ne? 3.
3.
3 5'ten büyük mü küçük mü?
Tabii ki de küçük.
Küçük olduğu için ne yapıyoruz? Sayı doğrusunun solundaki sayıyı yazıyoruz.
Evet.
Yani 60'a yuvarlıyoruz arkadaşlar. Lütfen bunu not edin defterinize.
Evet.
Pardon.
Ne yaptın?
67.
Devam ediyorduk.
O halde 67'yi 70'e yuvarlarız.
Aferin Deniz. Ben size yuvarlamayla ilgili bir kural öğrettim.
Bu kısımları geçtik.
Ben.
Ege, söyleyebilir misin?
Yuvarlayıcı birler basamağındaki sayı büyükse
Annemin sakallı.
Evet, tamam.
büyük onluğa yuvarlarız.
Geçen yıl öğrendiklerinizi hiç unutmamışsınız. O zaman şimdi 3 basamaklı sayıları yakın onluğa yuvarlayabiliriz. Çünkü sayı 3 basamaklı da olsa yuvarlarken birliklerine bakıyoruz. Kural değişmiyor. Sayımız 342 olsun.
Evet, bak.
Sayı doğrusunda 342'yi görelim. 342'den önceki onluk 340, sonraki onluk 350'dir. Birler basamağında 2 var. 342'yi 340'a yuvarlarız.
Evet arkadaşlar. Nasıl?
Ama neden 342'ye 340'a yuvarlıyoruz? Nasıl? Değil mi?
Nasıl? Anlat sen az arkadaşlarına.
Çünkü 342'nin arkadaşlar 42'sini kaça yuvarlarız arkadaşlar? 40'a yuvarlarız. 40'a yuvarladıysak O 40'ın da başına 3 ekleriz ve 340'ı buluruz.
340. Evet, Azra da kestirme yolunu, pratik yolunu öğretti arkadaşlar size.
Bir de şöyle bir şey vardı.
Aa, yaşasın, çok kolaymış.
4 5'ten küçük mü? Küçük.
Küçük.
Küçükse arkadaşlar sol tarafına.
Ama o dur, daha ona geçme.
Evet, ona daha geçmedik.
Daha ona geçme, bekle.
Evet, ona geçmeyelim.
Çok kolaymış.
Bitti. <laughs>
Şimdi arkadaşlar, şimdi kendimiz yapıyoruz.
Ekrandaki tuşları kullanarak boşlukları doldurun.
Ben bunu çok seviyorum
Ardından kontrol
Ben de.
arkadaşlar.
butonuna tıklayın.
Şimdi 269 sayısına bakıyoruz arkadaşlar. 269 ne dedi? Birliğe bakıyoruz dedi 260.
Evet.
En yakın onluğuna yuvarlıyoruz Azra'cığım. Senin o daha demin ki yüzlüğe yuvarlamaydı.
Evet, o yüzlüğe yuvarlamayı da unutmuşum.
Tamam mı? Onluğa yuvarlamada bu yöntemi yapıyorsun.
Evet.
Onluğa yuvarlarken arkadaşlar her zaman birler basamağındaki sayıya bakıyoruz. Tamam mı Azra'cığım? Bunu unutma.
Evet.
Hı. Evet, şimdi 269 sayısında arkadaşlar size de soruyorum. Birler basamağındaki sayımız kaç? 269 sayısının birler basamağındaki sayısı kaç?
Ay bir düşüneyim, olamaz. Bilmiyorum sanırım.
Kandırma bizi.
Evet, ya yine yakalandım.
Söyle.
9.
Evet, 9. 9 sayısı 5'ten büyük müdür, küçük müdür?
Büyüktür.
Büyüktür. O zaman
O zaman sağımıza doğru gidelim.
evet.
Kara göründü.
O zaman 269 sayısı kaça yuvarlanır?
Aa, bir düşünmem lazım. Ne yapacağım? Aa, acaba 270 mi?
Evet, bravo.
Yeah.
Hemen yazıyoruz arkadaşlar.
Basıyorum, basıyorum, bastım.
Evet, bravo.
Çık hadi çık hadi çık. Ah.
Bir sonrakine geçiyoruz. Evet. En yakın onluğu buluyoruz gene. Onluktayız arkadaşlar şurada. 625. 625 sayısı en yakın onluğa. Yuvarla bakalım Azra.
Ay bir düşünmem lazım. Acaba 630 mu?
Evet, bildin. Arkadaşlar 5 sayısı birler basamağında 625'in 5 sayısı var. 5 sayısı olduğu zaman biliyorsunuz ki büyük olan tarafa doğru gidiyorduk her zaman için. Ama ters yaptık.
Ay yerdeş.
Heh.
Evet.
Evet. Bravo Azra.
Gerçek kayda.
Şimdi bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Evet. En yakın onluğu bulun. 803 sayısı. Hemen arkadaşlar neye bakıyorduk onlukta? Birler sayı basamağına.
Evet.
Birler basamağındaki sayımız 3. Ne yapıyoruz? 5'ten küçük.
Evet.
Sağ tarafa doğru gidecek.
Aa, ne yapacağım?
Sağ tarafta ne olur?
Sağ taraf acaba 2 miydi? Yoksa değil miydi? Aa, acaba neydi?
Evet.
800 müydü?
Evet, 800'dür arkadaşlar. Bravo. Evet, bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. 577 Azra'cığım. 577'de evet arkadaşlar hemen bakıyoruz. Birler basamağında 7 sayısı var ve 5 sayısından büyük olduğu için sol tarafa yani büyük olan tarafa doğru gidecek. O zaman
Ay bir düşünmem lazım. Yine unuttum galiba.
sayımız kaç?
580 mi?
Evet, bravo.
Evet. Geç.
Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz.
Dinliyoruz.
Şimdi de 3 basamaklı sayıları yakın yüzlüğe yuvarlayacağız.
Arkadaşlar bu önemli.
Aslında onluğa
Şimdi biraz önceki öğrendiğimiz arkadaşlar onluğa yuvarlamaydı. 3 basamaklı sayıların onluğa yuvarlanmasını öğrendik. Şimdi ise 3 basamaklı sayıların yüzlüğe yuvarlanmasını öğreneceğiz. Lütfen bunu karıştırmayın sakın.
Evet.
Onluğa yuvarlaması farklıydı. Şimdi yüzlüğe yuvarlamasını öğreniyoruz arkadaşlar. İyice dinliyoruz.
yuvarlamaya benziyor. Örnekle daha iyi anlayacaksınız. Sayımız 628 olsun. Bu kez sayı doğrusunda onlukları göstereceğiz. 628 sayısından önceki yüzlük 600, sonraki yüzlük 700. 628 sayısını yaklaşık olarak işaretleyelim. Sayımızın hangi yüzlüğe yakın olduğunu görebiliyor musunuz?
Evet, görüyoruz.
Evet.
600'e doğru yakın.
600'e yakın.
Ötekinde bu bir sürü yol var.
Evet Deniz. Şimdi de kuralı oluşturalım.
Oo.
Eğer sayımızın son iki basamağı 50'den küçükse önceki yüzlüğe, 50 ve 50'den büyükse sonraki yüzlüğe yuvarlarız.
Evet arkadaşlar, bizim için çok güzel bir ipucu.
Evet.
Bak Azra'cığım, son iki rakamına bakıyormuşuz arkadaşlar. 50'den küçükse eğer küçük olan tarafa yuvarlanıyormuş. 50'den büyükse büyük olan tarafa doğru sayıyı yuvarlıyormuşuz.
Evet.
Çok güzel bir ipucu bizim için.
Evet.
Bunu hemen hafızamıza veya bir kenarımıza hemen notumuzu aldık mı arkadaşlar?
Biraz bekleyelim de alsınlar. Hızlıca en azından.
Evet arkadaşlar, biraz bekliyoruz. Siz de yazma fırsatı veriyoruz. Gerçekten bu çok önemli değil mi Azra'cığım?
Evet, çok önemli.
Çok güzel bir ipucu. O zaman mesela onlar yuvarlama dediğimiz zaman neye bakıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk sadece, değil mi?
Evet.
Bunda ise iki sayıya bir de hem onluk sayısına hem birlik sayısına bir 50'den küçük olup olmadığına bakıyoruz arkadaşlar.
Evet. Onluk ve birliğe bakıyoruz. Evet.
Bu çok güzel bir ipucu oldu bizim için. Eminim ki arkadaşlar da yazmıştır ve devam ediyoruz.
Evet. Geç. Devam da edemiyoruz.
Evet, şimdi hadi bakalım yapmaya.
Ekrandaki tuşları kullanarak boşlukları
Bakalım başarabilecek miyiz?
Ne?
doldurun.
Ben mi?
Ardından kontrol butonuna tıklayın.
İstersen ilkini sen yap anne.
Tamam. 269 sayısını bu sefer yüzlüğünü bulacağım. O zaman ne yapıyordum hemen? Birlik ve onluk sayıma bakıyordum. Kaçtı sayım? 69. Neye bakıyordum 69 sayısının 50'den büyük mü küçük mü olduğuna? 69 sayım tabii ki 50'den nedir? Büyük.
Büyük.
O zaman ne yapacağım ben? Büyük yüzlüğüme doğru yuvarlayacağım. Yani 200'den büyük olan hangisi? 300. Demek ki benim doğru cevabım 300.
300. Hemen bakalım. Ne oldu ya?
Yanlış oldu da bunu nasıl sileceğim?
Artık bir tane yanlış yapacağız galiba.
Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
No, no.
Heh,
Ekrandaki tuşları
Heh.
tamam.
kullanarak boşlukları doldurun. Ardından kontrol butonuna tıklayın.
Tamam arkadaşlar.
Evet.
Yaptık. Evet.
Yanlış oldu zaten.
Şimdi sıra Azra'da.
Ne?
Evet.
Ne kadar çabuk bana geldi.
625. Ne var? Çok kolay senin için.
Olamaz. Aa! Ya şaka yapıyorum ya.
625.
Bir evimi mahvetme ya.
He. Tamam hadi.
Öf. Ayrı 25 kaçı var? Niye şu parmak?
Ama arkadaşlar anlat, bilmiyoruz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz değil mi arkadaşlar? Hiçbir şey bilmiyoruz. Konuyu bilmiyoruz. Anlat bize. Niye?
Anlatmıyorum. Bana ne? <laughs> Git saman ye.
Nasıl yaptın? Hadi.
25'e.
Bakıyorsun.
Evet.
Evet.
Onu yuvarlıyorum. Yani başka bir şey değil.
25 sayısı 50'den küçük mü büyük mü?
Evet, ona bakıyorum yani.
Bak bakalım. Baktın.
Aa, küçük.
<laughs>
Küçük.
Evet.
O zaman 500.
Bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Hayır. 625'in arkadaşlar ilk başta bir yüzlüklerini çıkartalım. 625 başında kaç sayısı var?
Bakayım. 6.
6. O zaman bir tarafındaki yüzlük 600 olacak. Bir tarafındaki yüzlük kaç sayısı olacak?
Evet.
700 olacak.
700. O zaman 700.
25 sayısı 50 sayısından küçük olduğuna göre tamam.
Ay 700 diyorum, pardon, yanlış söylemişim. Yanlışlıkla söylemişim onu, pardon.
Sol taraftaki küçük tarafa doğru yapacağız.
Çok üzgünüm.
Demek ki sayımız yüzde yuvarlanırsa kaç oluyor?
600.
600 oluyor. Evet arkadaşlar, hemen Azra'cığımın söylediğini yazıyoruz ve ben gene yanlış yazıyorum arkadaşlar. Tabii ki bunu nasıl başarıyorsam. Ama silmeyi de başardım.
Bunu böyle sürükleyeceksin.
Evet.
Niye basıyorsun?
Şimdi evet Azra'cık. Evet 843. Hadi bunu beraber yapalım Azra'cığım.
Olur.
Şimdi 843 sayımı arkadaşlar kağıdımın ortasına yazdım. Sol tarafıma düşecek yüzlük sayıyı ve sağ tarafıma düşecek yüzlük sayıyı yazalım hemen. Evet.
800.
800 ve sağ tarafıma düşecek olan sayı 900.
900.
Bravo Azra.
Ya ben buldum bile cevabı. Neyse arkadaşlarımız için.
Şimdi hemen son iki basamağıma bakıyorum. 43 sayısına.
43.
43 sayısı 50 sayısından büyük müdür küçük müdür Azra'cığım?
Küçüktür ve cevabı 800'dür.
Evet. Eğer küçükse cevabım benim ne tarafımda olacak? Tabii ki sol tarafımda olacak ve cevap 800 oluyor arkadaşlar. Evet, bravo. Evet.
Kontrol demedik.
Hemen öteki sayfamıza geçiyoruz. 577 sayısını bu sefer buluyoruz Azra'cığım. 577 sayısını ortaya yazıyorum arkadaşlar. Hemen sağına ve soluna düşen yüzlükleri yazalım.
500.
500, 600.
600.
Bravo Azra.
Ben cevabı buldum bile.
Evet, 77 sayısı 50'den büyük mü küçük mü Azra?
Büyük.
Büyük olduğu için hangi tarafta olacak bizim?
600.
Evet, sağ tarafta, o yüzden büyük olan tarafta olacak.
Sen yapmadan ben yapayım da o yanlışı.
600.
Anne.
<laughs> Evet, bakın arkadaşlar, şimdiki şeyimiz farklı. Çok güzel bir şey. Hadi. Ürün fiyatının en yakın onluk ve yüzlüğü bulun. Hem onluğu hem yüzlüğü bulacağız arkadaşlar şimdi.
Aa, ne yapacağız?
Hadi bakalım yapıyoruz. Sayımız kaç? 275.
275.
Onluğu mu yapacaksın, yüzlüğü mü yapacaksın? İkimiz de yapalım.
Ben yüzlü istiyorum ya.
İkimiz de birlikte yapalım istersen. Ya da onluğu ben arkadaşlar anlatayım, yüzlüğü de sen.
Ben yüzlük istiyorum ya. Evet.
Tamam, anlaştık. Şimdi arkadaşlar Azra ile bölüştük. 275 sayısını yapıyoruz. Ben onluğu yapıyorum arkadaşlar. Evet, onluk kısmında neye bakıyordum arkadaşlar? Bizim için önemli olan birlik sayımızdı. Birlik sayıma hemen bakıyorum arkadaşlar. 5 var. 5 sayısı ne oluyordu? 5 ve 5'in üstü olduğu zaman Onluğumun hemen 75 baktım onluğum. Bir üst kısmına geçiyorduk değil mi? Büyük olan sayıya doğru 275 sayısı onluğa yuvarladığım zaman ya 280'e yuvarlayacağım arkadaşlar ya da 270'e yuvarlayacağım değil mi? Onlukta çünkü gidiyoruz.
Evet.
O yüzden son rakamın 5 olduğu için 5 ve 5'in üstü olan sayılar büyük sayı. Yani 280'e yuvarlıyorum. O zaman en yakın onluğum benim 280. Onaylıyor musun Azra?
Ben onaylıyorum yani. O senindir.
Tamam, o zaman 280 yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım da inşallah beni onaylıyordur. Şimdi yüzlüğümüzü de bulalım. Sonra kontrol butonu yapacağız galiba. Evet Azra, sen anlat.
Evet. Yüzlükte 275'e 75'ine bakıyorduk.
Ama ilk başta yüzlüklerini yazdır arkadaşlara.
Evet.
Sağ tarafa ne yazıyordun? Sol tarafa ne yazıyordun?
200, 300.
Evet. Evet.
Var mı daha kaldıran? Var mı daha kaldıran?
<laughs> Azra.
Var mı? Çekiliş veriyoruz.
Tamam.
<laughs>
Şımarmıyoruz. Evet. Sonra neye bakıyorsun? 75 sayısının 50'den büyük mü küçük mü olduğuna?
775 sayımıza 50'den küçük mü büyük mü?
Hı.
Tabii ki de büyük.
O zaman büyükse
O zaman 300'e.
evet, büyük tarafa doğru.
Onaylıyor musun?
Onaylıyorum.
300 değil mi?
Evet.
Evet.
Bravo Azra, başardık biz bu işi.
Yeah.
Evet, bir sonrakine geçiyoruz. Gene geldi, bir mont alıyoruz Azra bu sefer.
Oo.
Kış geliyor arkadaşlar artık.
Gelmiyor, sonbahardayız daha ya.
<laughs>
Daha yazın bile.
Haydi bakalım. 324. Bu sefer yüzlük benim, onluk senin.
Neden?
Aa, yer değiştirdik. Hep onluk ben mi yapacağım? Hadi bakalım.
Ya bana ne, bana ne? Ben yüzük istiyorum, hayır.
Hadi sen de. 324.
Hayır yapmayacağım.
Onluğa yuvarlarken arkadaşlar çok kolay bizim için. Sondaki iki basamağa bakıyoruz. Kaçı yuvarlayacağım bir önceki için? Ya 320'ye arkadaşlar ya da 330'a yuvarlayacağım. Hemen birler basamağındaki sayıma bakıyorum. 4. O zaman 24 sayısı normalde kaça yuvarlanır? 5'ten küçük bir sayı olduğu için sol tarafıma doğru yuvarlamam gerekiyor. Sol tarafımdaki sayıma bakıyorum. 320. O zaman en yakın onluğum benim 320. Arkadaşlar onluğa yuvarlarken yüzlüklerde şuna dikkat edeceksiniz. Sanki 24 sayısını hangi onluğa yuvarlarım demişim gibi düşüneceksiniz. 24 sayısını kaça yuvarlıyoruz? 20'ye yuvarlıyoruz. Başına sadece 3'ü veya 1'i veya 2'yi yüzlükteki sayı olduğu gibi aktaracaksınız. Yani püf noktası bu aslında. O zaman sayımı yazıyorum. 320.
Ben onaylamıyorum.
Ne?
Ben onaylamıyorum.
İtirazın mı var? <laughs>
Seni şikayet edeceğim itirazsız.
Bağırmak yok. Hadi evet, şimdi yüzlüğe geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi yüzlük.
Ay yine mi sana bana geldi?
Evet, 324.
Ay ne yapacağım ben?
Hemen yüzlükleri yazdır bize.
Evet.
Bir tarafına ne yazıyoruz?
300 ve 400.
Bir tarafına yazıyoruz. Evet. 24 sayısı 50'den büyük mü küçük mü?
Kaç sayayım? Ha tamam. 24 sayımız 50'den küçük.
O zaman ne yapıyoruz? Sol tarafa doğru gidiyoruz.
300'e.
Evet. Bu sayımız da 300. Kontrole basıyoruz. Evet. Evet, şimdi ayakkabımız eskimiş Azra. Ayakkabı alıyoruz. Hadi bakalım.
Ne yapacağım?
Şimdi devam et sen.
Bu sefer onu da ben mi yapacağım?
Evet, devam et.
Eyvah, ben ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şaka şaka. Evet, 129. Şimdi yuvarlayacağımız kısımlarımızı yazalım.
129 mu? 179.
Ay pardon, 179 diyecektim.
Heh, tamam.
Evet annem geldiğine göre sen devral. Tamam. Arkadaşlar su içiyorum da.
<laughs> Biz bekliyoruz. Değil mi arkadaşlar? Hem arkadaşlar da biraz yapsınlar. Onlara da süre tanımış oluyoruz.
Tamamdır. Bir tarafa 100.
Hayır. O yüzlüğe yuvarlamada yapıyorduk.
Aa evet doğru ya, unuttum.
Unuttun. Onluğa yuvarlamada şura 79 rakamını düşünüyorduk.
Pardon. Ben 100'e alıştım.
Tamam mı?
Evet.
Hı.
79 rakamı.
Evet.
Kaça yuvarlanır? Aa, ben unutmuşum galiba. Şaka şaka. 79 rakamı 80'e yuvarlanır.
Evet. Bir tarafına 180 yazacaksın yani.
Evet.
Bir tarafına bir önceki ne olur 79'u yuvarlarsak, onluğa yuvarlarken
Aa, acaba neydi? 70 mi?
70'ti. Biri de başına ekliyorsun. 170. Yani soldaki sayımız 170, sağdaki sayımız 180.
Ben buldum bile. Hadi güle güle. 180.
Evet. 9 sayısı 5'ten büyük olduğu için ama yanlış yere yazıyorsun şu an.
Heh. 100 sek.
80.
Onaylıyor musun?
Evet.
Onaylama ya.
<laughs>
<laughs> Sevmiyorum ben seni.
Ya yüzlüğe yuvarlamak daha kolay değil mi?
Onaylama.
Biraz onlukta arkadaşlar kafa karışıyor ama aslında kafa karışacak bir şey yok ya.
Evet, çok daha kolay.
İkisi de çok kolay.
Yok yok, yüzlük daha kolay.
Evet, 179'u yüzlüğe yuvarladığımız zaman bir tarafı sol tarafıma 100 yazıyorum. Sağ tarafıma 200 yazıyorum. 79'a bakıyorum. 50'den büyük mü küçük mü? Tabii ki de büyük bir sayı olduğu için buna ne diyoruz? Sağ tarafımdaki sayıyı yuvarlıyorum, yani 200.
Onaylamıyorum. 2'yi onaylıyorum. Evet, yine onayladım. Ben basacağım.
Evet. Evet Azra. Şimdi
Soruların doğru yanıtlarının üzerine tıklayın.
hangisi doğru olmuş? Ama bize neyi soruyor? Buna çok dikkat etmemiz lazım. Onluğu soruyor. Hangisi doğru onluğa yuvarlanmıştır? 255 diyelim. Hemen bakalım onluğa yuvarlarsak 55'e bakacağım hemen. 55 hangi sayılara yuvarlanıyordu? 50 ve 60. Yani şuradaki şunun bir fazlası. 50 ve 60. Hemen başlarına da 2'yi koyalım.
Koy 2'ye.
5 sayısı olduğuna göre büyüye gidecek. 260 olması gerekiyordu. Demek ki ilki yanlış.
260. Aa!
İlk işlem yanlış.
Ne yapacağız?
Şimdi öteki sayımıza bakalım hemen. 112'ye. 112'nin evet bu tarafına hangi sayı yazarız Azra? 12'ye bakıyoruz.
20 mi?
Hayır, 12'yi normalde yuvarlarsın. Şöyle 12, sadece 12 sayısını yazdığını düşün.
Evet.
Ne yazarsın bu tarafına?
Aa, acaba neydi?
10 ve 20 yazarsın değil mi?
10 ve 20. Evet.
Onluk, hangi onluğa yuvarlayacağım? 12 hangi onluklar arasında?
Ben şu tarafa başlamıştım da o yüzden 20 dedim.
12 sayısı 10 ile 20'nin arasında olan bir sayı.
Evet.
12 hangi sayı yuvarlarsın? Hangi onluğa yuvarlarsın?
Ona yuvarlarım.
10'a yuvarlarsın. O zaman buraya 10 yazdın. Yüzlüktekini de 1'e getirdin.
Doğru.
110. Değil mi? Bu tarafa ne yazarsın o zaman? 20 idi. Yüzlükteki 1'i de yanına koyuyorsun.
20. 120.
120.
O zaman 110.
Bu doğruymuş. Ama bir dakika, biz şu 347'yi de yapalım arkadaşlar. Çünkü bu onluk tam oturmuyor yani. Şimdi Azra, 47 sayısı normalde hangi onluklar arasındadır 47 sayısı?
Hangi onluklar arasında? 40 ve 50 arasında.
Evet. Evet. 40 ve 50 arasında değil mi? O zaman ne yaparsın? Buraya neyi yazarsın? 40 ve 50'yi yazdın mı?
40 ve 50.
Başına da hangi sayıyı ekliyorum? 40 ve 50'nin 3'e ekliyorum.
3.
O zaman 347 sayısı hangisine daha yakın? Hangi onluğa doğru yuvarlarsın? 47 sayısı.
350.
Evet, 350. Bu ne yazmış? 340 yazmış.
Yanlış.
Evet, biz doğrumuzu bulduk. Hadi işaretle.
Seni yalancı seni. Matematikte yalan olmaz.
Evet.
Olmaz.
Şimdi burada da arkadaşlar sayılardan hangisinin en yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali 500'dür diyor. Hangisinin 500'dür?
Ben sıramı saldım. Sıra sende.
Hayır, çok kolay. Bunu ne var yapamayacak?
Hayır, ben yapamıyorum demiyorum.
445. 445 sayısı, hemen bakıyoruz. 445'in kaçta yuvarlarsın? Bir tarafına 400 yazarız. Bir tarafına 500 yazarız. Değil mi?
Bunda yapamadığım bir şey yok ki. Ben sadece sırasını diyorum.
45 50'den büyük mü küçük mü?
45 50'den büyük mü küçük mü? Küçük.
Küçük. O zaman ne yaparsın? Sol tarafındaki 400'e yuvarlanır. Demek ki birinci şıkkı eliyoruz.
Evet.
450'ye bakıyoruz arkadaşlar. 450 de aynı. Bir tarafı 400, diğer tarafı 500'dür. 50 sayısı. 50 sayısı eşit bir sayı. Şimdi eşit bir sayı olduğu zaman arkadaşlar büyük olan tarafa yuvarlanıyor. Bunu unutmayın. 50 çıktı ya 450. Bu 500'e yuvarlanır arkadaşlar. Direkt.
500 demek ki doğruymuş.
500. Demek ki ortadaki, ama biz 431 de yapalım bilmeyen arkadaşlar için. 431 arkadaşlar, bir tarafı 400, diğer tarafı 500 dedik. Hemen hangi sayıya bakıyoruz? 31'e bakıyoruz. 50'den büyük mü küçük mü?
Küçük.
Küçük. Küçük sayı olduğu için ne yapıyoruz? Sol taraftaki 400'e yuvarlanıyor. Evet, ortadaki sayımız. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Bu konuyla ilgili alıştırmalarımızı da yapacağız. Bununla ilgili videomuzu da çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Umarız ki size yeterli gelmiştir bu ders. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Güle güle.